Herkese merhaba sevgili dostlar. Yaz sıcaklarının başladığı şu dönemde gene günübirlik aktivitelerimize devam ediyoruz. Biliyorsunuz yaz döneminde çok fazla kamp yapmayı tercih etmiyorum. Sıcakların azaldığı sonbaharın ilk günleriyle birlikte tekrardan kamplarımızın sayısını arttıracağız. Tabii bu şu anlamada gelmesin. Yaz döneminde gene sürpriz bir iki tane kampımız olabilir ama şu anda gene evimize yakın bir lokasyonda 1-2 saatlik bir mesafedeyiz ve bir foto kapan çalışması için, yaban hayatını gözlemlemek için tekrar araziye çıktık. 3 hafta önce bir foto kapan çalışması yapmıştık. Ankara Kızılcahamam ilçesiyle Bolu Gerede arasındaki bir bölgede iki tane foto kapanımızı koymuştuk. 2 hafta boyunca kayıtta kaldı ve çok güzel domuz sürüleri yakaladık. Dişi domuzlarla yavrularının olduğu görüntülere isterseniz tür hakkında bilgi vermeden o görüntülerden birkaç tanesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Kaydettiğimiz bir iki tane görüntüyü sizlerle paylaştım arkadaşlar. Videonun kalan kısmında da diğer görüntüleri tür hakkında bilgi verirken sizlerle paylaşacağım. Bilgilendirmeye başlamadan önce son günlerde sosyal medyada sıkça karşılaştığımız hayvan katliamlarına değinmekte fayda var diye düşünüyorum. En son karşılaştığımız görüntü gerçekten kanımızı dondurdu desek, bütün Türkiye'yi, bütün hayvanseverleri ve doğa severleri üzdü desek doğru olur. Zevk için yavru ayılara işkence edip öldüren bir katilden bahsediyorum arkadaşlar. Gerçekten yani söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum. Çok fazla söylenecek şey var da yani artık akıl sır ermeyen bir durum. Bunu bir insan niye yapar? Yani bir insanın bunu yapması için sevgisiz büyümesi lazım. Gerçekten insanlıktan nasibini almamış olması lazım diye düşünüyorum. Biz bir tane hayvanla karşılaşmak için bu kadar emek sarf ederken, onlara bu kadar hayranlıkla yaklaşırken, onları gördüğümüz zaman mutlu olurken, onların sayısının arttığı zaman gerçekten sevinç duyarken, insanların zevk için hiçbir zararı olmayan bir ayı yavrusunu, bir yavruyu katletmesi gerçekten yani Allah'ından mı bulsun diyeceğim, ne diyeceğim bilemiyorum arkadaşlar. Artık daha fazla da bir yorum yapamayacağım. Yani bütün kötü dileklerimi o arkadaşa da buradan iletiyorum deyip artık konuyu da dağıtmadan domuzlar hakkında, yaban domuzları hakkında bilgilendirmeye başlayalım. Evet, yaban domuzları Türkiye'nin her bölgesinde karşılaşabileceğimiz büyük memeliler arasındaki popülasyonu en fazla olan türlerden bir tanesi arkadaşlar. Hepimizin çevresinde bir domuzla ilgili bir anımız vardır. Çiftçilerin belalısıdır diyelim. Ekili arazilere ve bahçelere zarar verirler ama orman içinde bir o kadar faydalıdır. Besin ararken dişleriyle toprağa kaldırarak toprağın havalanmasını sağlarlar. Ondan sonra yedikleri tohumlar ve meyve tanelerini çevreye yayarak toprağın tohumlanmasını sağlarlar arkadaşlar. Ekosistem içinde faydaları vardır. Domuzlar çok iyi koku alır, çok iyi de işitirler ama görme duyuları diğer canlılara göre, mesela bir kurda, ayıya göre daha zayıftır. Peki domuzlar nerelerde yaşar? Domuzlar meşelik alanlarda, makilik alanlarda ve nemli ormanlarda yaşarlar. Genellikle bozkır hayvanı değildir arkadaşlar. Sulak yerleri ve bataklık bölgeleri de tercih ederler. Domuz neyle beslenir? Domuzun menüsü gerçekten geniştir arkadaşlar. Bitki köklerinden tutun bitkilere, bitkilerden tutun solucanlara, böceklere, meyvelere, sebzelere kadar menüsü oldukça geniştir. Fazla yemek ayırt etmez desek doğru olur. Genellikle dişiler sürü halinde dolaşırlar yavrularıyla birlikte. Erkekler üreme döneminde sürüye dahil olurlar ve erkekler arasında dişiyi elde etmek için çok kuvvetli kavgalar, ölümcül kavgalar yaşanır. Kasım ayı ile Ocak ayı arasında çiftleşme dönemidir. Bahar döneminde de yavrulama dönemidir. Genellikle dişi domuzlar 2 ila 12 yavru arasında yavrulama yaparlar. Zaten videoda da görmüşsünüzdür. Yavruları küçük, çok sevimli, çizgili şekilde oldukça fazla yavruyla birlikte dişiler kendileri sürü halinde dolaşırlar. Üreme döneminden sonra da erkekler genellikle tek takılırlar. Dişilerden uzak dururlar arkadaşlar. Domuzlar yapıları gereği kalıplıdır. Her iki yandan da vücutları şişkindir. Ve derilerinin altında 3 ila 6 santim miktarında yağ vardır. Yağ tabakası vardır arkadaşlar. Ayrıca tüyleri de gene vücudunu korur. Bu sayede de çok dikenli çalıların arasından, çok sık çalıların arasından yararak geçebilirler. Hiçbir şekilde vücutlarına zarar gelmez. Ayrıca ter bezleri yoktur. Vücut ısılarını da bataklıkta çamura bulayarak, kendilerini suya bulayarak vücut ısılarını dengelerler. Sıcaklığa karşı hassasiyetleri yüksektir. Çok eksi 30 derecenin altında sıcaklıklarda ve yüksek sıcaklıklarda genellikle rahatsız olurlar. Erkek domuzlar dişilere göre daha büyük oluyor. 350 kilogram ağırlığında azılı dediğimiz büyük erkek domuzlar gözlemleniyor arkadaşlar. Domuzlar genellikle gece aktif olan hayvanlardır. Sabahın ilk saatleriyle hava kararmasına yakın saatlerde de gündüz süre halinde ya da tek halde görülebilirler arkadaşlar. Gündüz genellikle dikenli çalıların arasında, makilik yerlerde ve ormanın sık olduğu çalılık alanlarda gündüzü geçirirler ve geceleyin de aktif olarak hareket ederek besin arayışı içerisine girerler. Domuzlar çok kuvvetli hayvanlardır. Ayrıca görüntü itibariyle hantal gibi gözükseler de oldukça süratli hayvanlardır arkadaşlar. Biz doğada defalarca kez karşılaştık. Sürü halinde karşımıza çıktılar. Yanlarında yavruları da vardı. Herhangi bir rahatsız etmediğiniz sürece, yaralamadığınız sürece, onlara bir tehdit oluşturmadığınız sürece dönüp de size herhangi bir saldırma durumları yoktur. Onlar genellikle yemeklerinin peşinde olurlar ve gerçekten gözü kara hayvanlardır. Mesela kurt, daha önceki bir videoda bahsetmiştik. Sizi uzaktan takip eder ama yaklaşmaya çok fazla cesaret edemez. Ayı da keza öyle. Ayı mesela cüssesi gereği ve kuvveti gereği hep korkulan hayvandır ama o çevremizdeki o büyük memeliler arasında da en korkak hayvanlardan bir tanesidir. Ama domuz biraz daha gözü karadır. Bunu zaten uzun yolda da belki karşılaşmışsınızdır. Uzun yolda domuz sürüleri yoldan geçer ama arabayı gördükleri halde çok fazla hızlarını arttırmazlar ve umursamazlar sizi ve yollarına devam ederler arkadaşlar. O konuda da benim gözlemlediğim kadarıyla biraz gözü kara hayvanlar ve çok fazla çevresindeki şeyleri umursamıyorlar. Genellikle topraktaki, işte dediğim gibi daha önceden de bahsettiğim gibi bitki köklerini, mantarları, ondan sonra böcekleri, solucanları ne bulursa yani doğada onları tüketmeye ve beslenmeye, yavrularını da <laughs> emzirmeye çalışıyorlar diyebilirim. Evet, tür hakkında kısa bir bilgilendirme yaptık. Tabii bunun üstüne çok ciddi bilimsel araştırmalar ve makaleler var arkadaşlar. Ben kaynak olarak Türkiye'nin yaban hayatı gözlemcileri ve uzmanlarının paylaştığı bilgilerin ve fotoğrafların, videoların yer aldığı tramem sitesinden aldığım bilgileri sizlerle paylaşmış oldum. Gerçekten çok güzel bir site. Buradan da tavsiye ederim. Çok güzel fotoğraflar, videolar, türler hakkında bilgiler, türlerin görüldüğü bölgeler, çok güzel bilgiler var. Buradan da emeği geçen tramem ailesine de çok teşekkür ederim arkadaşlar. Daha fazla da videoyu uzatmak istemiyorum. Detaylı araştırma için internetteki kaynakları araştırırsanız çok fazla kaynak bulabilirsiniz. Tabii sizden videoyu kapatmadan önce de ufak bir ricam olacak. Desteklerinizi bekliyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup videoyu da beğenerek, yorumlayarak destek verebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca Barkın'la Doğa Aşkına adında bir İnstagram hesabım var. Onu da takip ederseniz orada da kamera arkası görüntüleri ve kamplardan görüntüleri, fotoğrafları paylaştığım bir İnstagram kanalım var. Oraya da desteklerinizi bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.